Sizlerle birlikte Among Us videosu çekiyoruz ve imposter oldum. Evet, harika bir şekilde imposter oldum. Oha, iki tane iki tane kırmızı var. Bakın, göstereyim size. Bir, iki, iki kırmızı. İki kırmızı aldım, eve gidiyorum. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Gelin bakalım. Ee, biz e, yaptığımız yeri. Aa, beni takip ediyorsun ha. Poyraz ve Abayacı. Hmm, size kendini gösteririm. Evet, şimdi biri gelsin de öldüreyim. Evet arkadaşlar. Hiç kimse gelmedi. Öldürebileceğim biri falan da yok. Yani kameralar odasına gitmek istiyorum ben. Çünkü yani orada genelde insanlar bulunuyor kam- kamera odasında. Sabotaj yapacağım ya da hayır. Bildiğim bir yer var. Oraya gideceğim.
Şimdi öpeyim de ben
Ben gideyim.
Geleyim, olur mu?
Öpeyim. Görüşürüz. Aha. <laughs> Aramızdan git, aramızdan git. Vente gir, vente gir, aramızdan git, aramızdan git, vente gir, vente gir. Oh, orada biri var. Durun. Biri var, biri var. Burada da biri var. Oho, ventte mi bekleyeceğim ben arkadaş? Ev vardı bir tane. Nereye gitmiş olabilirsin? Arabada derelere mi saklandın? Ah, ah hayır. Ah, ona yetişmem lazım. Hadi. Hadi açıl kapı. Uf, uf. Kardeşim korkma kardeşim. Bir şey olmayacak. Bu ara bahsettiğim yer burasıydı. Kimya yeri. Ben bu arada e, kimyager olacağım. E, bahsetmediğim kişilere söyleyeyim. Patladılar. Kim? O. Ben hiç kişi öldürmedim ki. No. Hayır yazdım ben de bu arada.
No. Tamam, vote. Yes. Vote diyelim. Evet, vote dedim ben de. Bir dakika, kim yazdı? Tamam dedi. No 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 no. No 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 no. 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 No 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 no. Hayır hayır, vote. Poyraz. Ama Poyraz Türk. Yani. Oho, ama olmuyor ki böyle. Öf ya, bulunduk arkadaşlar. Arkadaşlar bulunduk. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Mor olacağım. <laughs> Ben de bir panda şapkası takayım. Herkes takmış. Panda grubu olalım. Yine kara bu. Önünüzde ben olmalıyım. <laughs> Poyraz. Ben My yani My ben demek. Poyraz. Ben Brothers diyor Ada Ece. Ada Ece. Brothers. Bro diyor ona <laughs> yani. Ee, tövbe tövbe. Bye bye. Niye ki? Ada ne yazdın yazayım. Arkadaşlar crewmate olduk. Yani üç kişi cidden bence Poyraz. Ben bu konuya değinmek istiyorum. E zaten biri birini öldürse bitecek oyun yani. Ama ben ölmeyeyim yani. Ada Ece ölsün. <laughs> Korkuyorum bize biraz. Bence Ece çıkacak. Ben e, bu olay e, a, bir çözüm bulabilmek için.
Korkmayın. Köpeğcik korkma. Yere aç, her yere aç, her yere aç, her yere aç. Allah'ım bence turuncu, turuncu benimle geziyor. Durun şuraya saklanayım da bulamasın beni. Umarım bulamaz. Dur ben aynı olduğum yere. Kırmızı buton nerede? Oha! Kırmızı butonu bulamıyorum. Küçücük alanda kırmızı butonu bulamıyorum yani. Bir benimdir herhalde. Aa, Adaycıymış. Neyse. A, A, Z çarpı H, F diyor. Bu arada eğer ki e, beni bulmak istiyorsanız böyle birini bulursunuz. Rashi ve böyle e, mor. Ben bu oyum. Benim e, karakterim o. Ve hiç değiştirmeyeceğim. Rashi'nin en sevdiği renk mor. Bu yüzden değiştirmeyeceğim. Masum'da Rashi diye biri vardı. E, o ölmüştü. Bu yüzden de onun hatırına en sevdiği renk moru giyiyorum. Satiya. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bu videoma gelelim artık. Eğer daha çok bu şekilde Among Us videosu istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.